Arkadaşlar Sığacık'tan herkese merhabalar. Bugün Mandalina Festivali varmış. Biz de Sığacık'a geldik. Aslında Mandalina Festivali Seferihisar e, kapalı pazar yerindeymiş. Ama Gökberk önce buraya gelmek istedi. Değil mi? Dönüşe bıraktık orayı.
Evet. Herkese selamlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? İyisinizdir diye tahmin ediyorum. Gökçe, bu son seninle videomuz olacak.
Evet ya, çok acıklı.
Ege'de bundan sonra Asya'ya başlıyorum. Asya'nın altını üstüne getireceğiz diye düşünüyorum Gökçe.
Evet.
Bakacağız ama şu anda Sığacık'tayız.
Evet.
Sığacık nerede?
Ee, arkadaşlar Sığacık Seferihisar'a bağlı gayet tatlı minik bir.
Bir kasaba Gökçe'nin söylediği gibi tatlı Cittaslow olarak geçiyor.
Evet.
Gökçe, burası yavaş şehir.
Sakin bir şehir.
Bak şurada mesela şu anda pankekler yapılıyor.
Oo.
Çubukta waffle yirmi lira. Okey bence.
Aa, çok iyi. Arkadaşlar bu arada biz daha demin e, videoyu başlattığımız yerde hemen orada kumda kahve yapıyorlardı. Biz video başlamadan önce birer tane kahve içtik ama onu çekmeyi unuttuk maalesef. Gerçekten sunumu da çok güzeldi ve ortam şahaneydi. Kahveler de elli T L, bence Sığacık'a göre çok iyi.
Bir de otopark elli liraydı.
Evet.
O da gayet güzeldi.
<laughs>
Burada arkadaşımız müzik yapıyor. Valla Sığacık bence böyle Ege'nin söylediğimiz gibi tatlı güzel kasabalarından.
Güzel değil mi? Şirin bir kasabası. Ge- Genelde zaten böyle güzel e, yaz dizileri de hep Sığacık'ta çekiliyor.
Fiyatlara da bakarız. Benim hep aklıma Ata Demirer geliyor.
O mu geliyor?
Buraya gelince evet.
<laughs> Onun bir filmi vardı ya.
Ya benim de böyle hayallerimden bir tanesi bu arada. İlerleyen süreçte böyle bir Ege kasabasına yerleşip bir balıkçı teknesi alıp,
Vallahi olursa güzel olur. <laughs> Or
herhalde herkesin böyle bir hayali vardır. Buranın tabii diğer bir özelliği de bakın burada böyle sol tarafta gözüküyor.
Evet.
Sokak lezzetleri var Gökçe.
Evet. Her şeyi bulabilirsiniz burada arkadaşlar. Yaprak sarmasından işte kalbura bastı, börekler.
Evet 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 her şey var.
<laughs> Sesim gitti.
Neymiş? Karamürver şurubu.
Evet, merhaba.
Belki sonra. Teşekkür ederiz.
Saat şu an üçe çeyrek var. Bir anda sanki doldu. Biz ilk geldiğimizde bu kadar kalabalık değildi.
Bayağı dolu. Şu anda herkes burada.
Evet. Hatta ben şaşırdım bayağı neden bu kadar boş diye. Şu an o gerçek haline geri geldi.
Evet evet evet. Yalnız sokaklar birazcık böyle daralmış gibi mi?
<laughs> Yok ya, sanki hep böyleydi.
Valla buranın böyle bakın her sokağı ayrı bir yere çıkıyor. Bir güzelliğe çıkıyor.
Biz düz mü ilerleyelim?
Düz ilerleyelim. Kale içini birazcık gezelim. Sonra da bir şeyler yiyelim Gökçe.
Tamam. Evet evet, acıktım. Yalnız Gökberk, sokaklardaki çiçekler bana artmış gibi geldi. Eskiden bu kadar çiçekli miydi?
Evet, daha bir çiçekli çiçekli böyle. Daha bir tatlı tatlı olmuş etraf.
Değil mi? Evet. Çok iyi. Zaten böyle genelde kale içi olan her yer benim gözüme çok güzel geliyor. Antalya olsun. Başka nerede var?
Ya Ege'nin aslında tüm kasabaları neredeyse böyle. Asos olabilir mesela, Behramkale. Aklıma ilk gelenlerden.
Evet. O taraflar da bayağı güzel.
Yine Ayvalık tarafları, Cunda tarafları.
Peki sana bir şey soracağım. Sen mesela e, İzmir'e, İzmir için yani genelde benim aklıma eski Foça geliyor.
Hı hı.
Hani çok güzel şirin bir yer olarak. Seferihisar da öyle. Sen hangisini seçersin?
Ya ben Urla'yı seviyorum.
Aa evet. <laughs> Orayı unuttum.
Evet.
<laughs> Genelde üçünü.
Ur- Urla taraflarını seviyorum.
Evet.
Hem daha yakın.
Hı hı.
Çünkü yine burası ne olursa olsun bir, bir, bir saat on beş dakikayı buluyor.
Hı hı.
Urla çok daha yakın. Bakın burada böyle şimdi lezzetler
Oo. Arkadaşlar bu arada Sığacık'a gelirseniz mutlaka pazar günü gelmeye çalışın.
gözüküyor. Şöyle göstereyim.
Çünkü genelde pazar günleri daha taze oluyor. Diğer günler herhalde bu kadar fazla yiyecek yok değil mi Gökberk?
Evet, diğer günler bu kadar fazla olmuyor.
Hı hı.
Mezeler.
Evet. En çok
Gökçe sanki çok tur grubu var ya.
Bence o şeyden kaynaklanıyor olabilir. Mandalina Festivali de var ya.
Evet, insanlar birazcık tur gruplarıyla gelmişler.
Hı hı. Öyle bir program yaptılar herhalde. <laughs> Önce Sığacık, Ada Masalı.
Burada meşhur bir dizi çekilmişti. Neydi?
<laughs> O, o, o da güzeldi.
Hmm, Ada Masalı aynen.
Ben onu izliyordum.
Ama şu tezgahlar.
Of of of. Biz burada çoğu yerdeydik. Burada yemiştik, hatırlıyor musun?
Evet, hatta belki yine yiyebiliriz Gökçe.
Evet.
Şöyle tezgahları göstereyim.
Aa, Gökberk mutlaka göster.
Baksanıza.
Çok güzel.
Bayağı iyi gözüküyor Gökçe. Gelsene şu tarafa bir gidelim. Oradan da bir bakalım.
Tamam. Ben gelebilecek miyim?
Pardon. Baksana.
Yalnız Gökberk nasıl bir kalabalık, ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Abi hiç hoşuma gitmedi.
Aa niye?
Çok
Ortam olarak güzel ama çekim açısından zor birazcık.
yani acayip kalabalık ama böyle normal bir kalabalık yok.
Evet. Ama boş olsaydı da o zaman insanın içine bir hüzün çöküyor. <laughs> Bence böyle güzel neşeli bir ortam var.
Evet. Bak burada gözlemeler de güzel oluyor burada.
Of of. Sen galiba kıymalı kaşarlı seviyorsun.
Evet. Hiçbir şey gösteremiyorum.
Aa, arkadaşlar neler oluyor? Of Gökberk çok güzel.
Gökçe çıkalım mı bir yere oturalım hadi ya.
Tamam.
Şu insanlar üstüme üstüme geliyor gibi hissediyorum.
Evet, tekrardan merhabalar. Şöyle sıcak sıcak gözlemelerimiz geldi. Muhteşem gözüküyor.
Şöyle.
Gökberk'inki kıymalı kaşarlı.
Evet.
Evet, benimki de patatesli kaşarlı. Çok güzel.
Yanında da şöyle bir biber ve domatesi var.
Hı hı.
Gayet yeterli bence.
Bu arada el açması. Buyurun. Şu
Nerede?
He, evet, mikrofon.
Mikrofon.
<laughs> Ay.
Mikrofon. Bende de var.
Evet.
<laughs> Video çekiyoruz YouTube için.
Evet.
Aynen.
Aa yok olsun.
Yo, hiç problem değil. Daha güzel oldu. <laughs>
<laughs> Evet, evet.
Evet, evet, evet güzel oldu.
<laughs> Yok.
Duman çıkıyor.
Yok, ışık. Işık yanıtı.
Duman, duman çaydan.
Şöyle sizlere göster.
Şöyle hemen.
Aa, orada varmış o.
Evet. <laughs>
Ben
GezsekDeBeraberiz.
Evet.
Aynen.
Evet.
GezsekDeBeraberiz. Mutlaka göreceksiniz.
Tabii gör.
Ha.
İsmin, isimleriniz neydi bu arada?
Evet.
Seyda, memnun oldum.
Ben Perihan.
Perihan, Meliha, Sevim, çok memnun oldum.
Oh, çok güzel.
Benim de ismim Gökberk.
Evet.
Ablam da Gökçe.
Evet.
Ha.
Bak, gö gö
Gökberk, Gökçe.
Evet, Gök Gökçe.
gözüküyor değil mi? <laughs> Evet.
Evet evet gözüküyor. Şöyle.
Vallahi çok.
Çek, çek.
<laughs> Vallahi süper.
Bak arka tarafta.
<laughs> Çok güzel.
Süper.
Ortam şahane.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Gökberk.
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 Ha, Gökberk.
Ben. Gökçe. <laughs>
Gökçe.
Evet.
YouTube GezsekDeBeraberiz. YouTube GezsekDeBeraberiz.
Kardeş.
Hı hı.
Aynen.
GezsekDeBeraberiz. Evet.
Aynen, bitişik şekilde yazarsanız çıkar.
Evet, bitişik şekilde yazarsanız çıkacaktır. Bitişik yazarsanız öyle çıkacaktır.
Siz İnşallah. <laughs>
Bence de daha iyi olur.
Riske atmayalım.
O zamanınızı almayalım.
Yok yok olsun.
Ben direkt YouTube'dan abone yapayım sizi.
Tamam.
Tamam.
Ay beni de yapar mısın?
Evet.
Neyse, dört tane
Tabii yaparım.
<laughs> Güzel, süper.
takipçi kazandınız. <laughs>
Aynen.
Süper.
Al sen de
Tamam mı?
Tamamdır.
Teşekkür ederim.
Al. YouTube'um yok benim ama.
Hemen yapayım.
Aa, yok mu?
Yok, nasıl
YouTube'unuz var mı?
O zaman size WhatsApp'tan videoyu atarsa izlersiniz.
Ha, tamam. Bak kızlar, WhatsApp'tan bana atıyorsunuz.
Ay, evet.
Tamam. Evet.
Gruba, gruba at.
Evet.
Herkes görsün grupta. Grupta görsünler.
Evet, mutlaka.
Evet.
<laughs>
Aa, benim bir sürü banka grubum var, on tane.
Kendi grubum. Ha, aa, tamam.
on bin tane insan var. Oraya da atarım. Bak böyle böyle.
Oo, harika olur.
<laughs>
Evet. on bin biri, on iki bin biri.
Gökçe.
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 Hı hı.
Tamam, abone yaptım ben zaten, video düşer önünüze.
Kızlar, gruba
Evet.
Evet, çıkar.
atıyorsunuz. Grupta ben paylaşıyorum grupta.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Evet.
Tanıştığımıza çok memnun olduk.
Hem destek olun size.
Evet, son.
Evet, bunu yayınlayınca.
Evet.
Birkaç gün içinde yayınlarım.
<laughs>
Tamam.
Bildirim gelecek değil mi?
Ötekilerini de koyduysan tıklarız.
Bildirim gelir mi?
Büyük ihtimalle ama
Ş- şöyle yapayım ben. Bildirimleri açayım.
Açın garantiye, biz yaşlıyız, her bir şeyi bilmiyoruz.
evet. <laughs>
Şimdi bildirim gelirse ben tek tek bunlara yollayacağım.
Evet.
Tamam, bildirimler açık, bildirim gelecektir.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür. Sizi açayım.
Ay ben rica etsem şu iki taneyi bana paket yapar mısın canım?
Benim yemem bu kadar. Ha, yiyecek varsa vereyim.
Ben kendimi zor bitiriyorum.
Ha, iyi tamam.
Açık. Tamamdır.
Evet.
Biz teşekkür ederiz. Gezsek de beraberiz aynen.
Evet. <laughs> Yok.
İyi oldu, gördün mü?
Var. Evet. <laughs> Evet.
Bildirimlerde gelecek bir
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Evet.
Allah derler ya hayatta bir beş dakika bir meşhur.
Vallahi güzel. Aa evet, herkes
Evet, herkes meşhur olacak.
Ayol ben de meşhur oldum şimdi
böyle. <laughs>
<laughs>
yani.
Ama diyecekler dört tane yaşlı gitmiş bir yere.
Süper. Yok. Çok güzel vallahi, enerjili o. Evet harika. Evet evet.
Evet evet harika oldu.
Hemen hemen yirmi kişinin yöneticiliğini yapıyorum.
Oo.
Daha tamam.
Tamam mı? Oraya hep vereceğim.
Hı, süper.
Tamam, teşekkür ederiz.
<laughs>
Ki şeyini de diyeceğim. Böyle böyle gezmeye gittik. Burada bir şeyle karşılaştık. Şu ikisinde var ya. Oho! Ben söyleyeceğim onu.
Tamam, bekliyoruz mutlaka. <laughs>
Hı.
Evet, iki kardeş ne güzel amcaları.
Evet. <laughs> Vallahi güzel denk geldi.
Oraya nereye diyeceğiz?
<laughs>
Ha, aşağıda mı?
Çok güzel.
Gezsek de beraberiz.
Evet.
Tamam.
Evet.
<laughs>
Ayrılsak da beraber.
Oradan alıntı.
Evet. Evet dizisi.
Evet.
Aa süper.
Aa süper, harikaymış.
Ne güzel. Hı. <laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Çok memnun olduk.
İyi bakın kendinize.
Sağ olun. Hmm. Ama gerçekten ne kadar güzel.
Hı hı. Lezzetliymiş. O zaman biz bunların tadını çıkartalım. Gayet güzel. Atmosfer de güzel.
<laughs> Enerji ne kadar güzel oldu ya birdenbire.
Ortam da çok güzel. Aynen. Ondan sonra devam ederiz zaten.
Hı hı. Gerçekten çok güzel bir gözleme yedik. Gökberk hala yiyor. Galiba bitirecek.
Hı hı.
Bitirecek misin? Ben doydum ya. Bunu paket mi yaptırsam?
Bitireceğim.
Neyse bakarız. Size hemen şöyle etrafı da göstermek istiyorum. Ne kadar güzel ya. Şuraya bakın. Gözleme yediğimiz yeri size dışarıdan da gösterelim istedik. Şöyle gözleme İnce Hanım.
Gözleme İnci Hanım.
Aynen. Gayet lezzetliydi. Zaten böyle içeride el açması yapıyorlar. Sıcak sıcak muhteşem.
Evet. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Hoşça kalın. İyi günler.
Görüşmek üzere. Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok tatlılar bir de. Ve çok temiz. Ne kadar temizdi değil mi Gökberk içerisi?
Evet, tertemiz içerisi falan. Gayet güzeldi.
Evet.
Toplamda da iki gözleme, üç çay için dört yüz yetmiş beş lira ödedik.
Hı. Evet. Bu arada ben çıkarken şeye de baktım. Köy kahvaltısına kişi başı üç yüz elli T L'ymiş.
Ha güzel. Ben az önce ileride sekiz yüz lira gibi bir şey gördüm.
Aynen. Sen öyle bir şey dedin. O acaba iki kişilik miydi?
Evet. Büyük yani, iki kişiliktir. Tek kişi olması pek mümkün değil çünkü.
Evet.
Yine böyle kalabalığın içine dalmış vaziyetteyiz.
Evet. Biz daha demin de ilk bu sokaktan girmiştik galiba.
Evet, her yerden güzel böyle yemek. Yalnız bak pankekçiler çok artmış.
Ay çok güzel.
Eskiden bu kadar yoktu.
Evet evet. Biz en son Sığacık'a ne zaman geldik çok hatırlamıyorum ama o zaman bu kadar yoğun değildi.
Evet evet.
Ama aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Enginar bile var. Doğal taşlar.
Şimdi ne yapalım Gökçe?
Vallahi bence sokakları gösterelim.
Tamam, birazcık sokakları gezelim.
Hı hı. Belki şöyle işte yaprak sarmasıdır.
Ben doydum aslında ama.
Sen bütün gözlemeyi yedin, ben şaşırdım.
Evet. Bir yerlerde kahve de içebiliriz ya.
Aa, güzel olur. O zaman arkadaşlar bence bir kahve molası verelim.
Evet. İstiyorsan az önce içtiğimiz yere gidelim. Orası güzeldi aslında.
Tamam, hem o zaman çekememiştik.
Tamam o zaman. Evet.
Çekelim.
Hem şuradan bir gel dışarıya doğru da çıkalım.
Tamam.
Mandalina Festivali nerede?
Ne dedin?
Mandalina Festivali nerede?
Ee, konuşayım değil mi? Normal videoda mı?
Konu şu an normal videodayız işte zaten.
Ha, tamam. <laughs> Tamam. Mandalina Festivali Seferihisar Kapalı Pazar yerinde yapılıyormuş.
Hmm, oraya da gideceğiz o zaman.
Evet, gidelim bir bakalım <laughs> neler var.
Tamam. Bir de Sığacık'ın sahil tarafına da çıkalım ya birazdan.
Ay evet, orayı da gösterelim. E zaten Sığacık'ı güzel yapan şeylerden biri de deniz kenarında olması.
Aynen. Evet evet kesinlikle. Gel şu soldan gidelim hadi, farklı bir sokağa girelim.
Bunun dışında ay evet, orası daha boştur hem. Bu arada buraya çok yakın Teos Antik Kenti de var. Bence yolunuz Sığacık'a kadar, değil mi?
Aa, hatta belki biz de gidelim mi? Benim müze kartım var.
Vallahi benim de, ben de yanıma aldım.
Çok iyi olur. Şarap tanrısı Dionysos'la bir fotoğrafımı çeker misin?
<laughs> Aa, güzel oluyor, evet.
Çok yükseldim bu fikre.
<laughs>
Gidelim orada yürüyelim.
Hatta Gökberk'in en sevdiği antik kentlerden biri.
Hayatımda en sevdiğim yer.
Öyle mi diyorsun?
Net. Ve şu anda sonbahar.
Süper. Aa, çok güzeldir.
Gidelim net. Kahvemizi içelim, oraya geçelim.
Hı hı. Şöyle şu sokağı da gösterseydik.
<laughs> Valla böyle güzel güzel sokaklar her yerde.
Ay arkadaşlar şu baksanıza, mor pembe çiçekler ne kadar güzel.
Şurada.
Muhteşem ya, Sığacık'ın sokakları güzel.
Kedi de var şurada. Harika.
Vay vay vay. Bu arada yazın burada denize de girebilirsiniz. Gayet güzel plajları da var. Benim bildiğim ekmeksiz plajı buradaydı.
Evet, sağında solunda var. Fakat burada tabii yazın pansiyon fiyatları da çok artıyor. Ne kadar tam bilmiyorum ama.
Evet. Ama eğer imkanınız varsa <laughs> kendinize güzel bir tatil hediye edebilirsiniz.
Evet şöyle. Gerçekten keyifli olur yani burada.
Aynen. Ben etmek isterdim şahsen ama İzmir'den günübirlik gelinebilmesi tabii ki de hani kolaylık. Belki şehir dışından olsa kalmaya gelinir.
Evet evet evet.
Biz böyle İzmir'in güzel ilçelerine günübirlik gidebiliyoruz. Bence bu çok büyük bir şans.
İzmir'in zaten en güzel tarafı bu.
Hı hı.
Aa, kapıdan çıkıyoruz arkadaşlar.
Kale kapısından çıktık.
Kaleden çıkış. Burayı çekmeyi atladığımız için o kadar üzüldüm ki tekrar buraya kahve içmeye geldik. Şöyle sizlere hemen sunumunu da gösterelim. Şöyle kumda Türk kahvemiz, yanında da güzel ikramları var. Bence elli, elli T L'ye de fiyatı gayet uygun. Böyle bir atmosferde çok güzel. Değil mi?
Bayağı uygun elli T L'ye, evet.
Hı hı. Çok güzel, ferah bir ortam valla. Ablalar da çok tatlı.
Gayet keyifli. Aynen.
<laughs> Her şey güzel.
Şöyle arka tarafta. Hemen buraya gelmek için de kale kapısından girdikten sonra sola dönmeniz yeterli olacak.
Hı hı.
Hemen zaten karşınıza çıkacak kumda kahve.
Kahve de çok güzel. <laughs>
Kahve içtiğimiz yerden kalktık. Böyle güzel bir sokaktan şimdi sahil kısmına gidelim. Sahilde de gezelim birazcık.
Evet.
Bu sokak keyifli.
Hı hı. Daha sonrasında da dediğimiz gibi Teos Antik Kentine gideceğiz. Gökberk baktı saat sekize kadar açıkmış.
Evet, insanlar, hatta burada yaşayan insanlar oraya gidip yürüyüş yapıyorlar.
Çok iyi.
Akşamları falan müthiş.
Ama şey kötü ya, şimdi hani bu müze kartla e, bir yıl içerisinde toplam iki kere galiba gidebilmek değilmiş mi?
Tam o öyle değilmiş ya, biliyor musun? Galiba istediğin kadar girebiliyorsun.
Aa, eğer öyleyse çok iyi.
Evet, ondan tam emin değilim.
Hiç şeylere bakamadık yalnız. Ne bileyim böyle burada yapılan işte yaprak sarmasıdır.
Ya ben tokum açıkçası ya.
Değil mi Gökberk? Bari gösterelim.
Şekerpare.
<laughs> Şekerpare mi? O kalburabastı değil mi?
Kalbura bastı, pardon, onu demek istedim.
Evet.
O birazcık Ege'ye özgü bir şey.
Çok güzel. <laughs> Sağ olun.
Merhaba, kolay gelsin.
Çok kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel.
Şöyle kabak çiçeğini göstereyim.
<laughs> Oo, süper. Kabak çiçeği ne kadar acaba?
üç yüz lira kilosu, elli lira, yüz lira ne kadarsa verebiliriz.
Aa, iyiymiş.
İstiyor musun?
Vallahi elli liralık alalım. <laughs> Öyle bir tadına bakarız.
Tamam.
Evet. Hazır buraya kadar gelmişken.
Şöyle nar suları.
Çok güzel.
Genelde burada çok yaygın kabak çiçeği dolması.
Evet. Ben hatta ilk defa yine Sığacık'ta yemiştim. Çok hoşuma gitmişti.
Evet.
Evet. Süper. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Oley, alışverişimizi yaptık.
Evet, hadi bakalım şuradan bir sahile çıkalım artık.
Hı hı. Yalnız bunun tadına nasıl bakacağız?
Ya ben şu an bakmayacağım. Sen bakacak mısın?
Aa, buldum. Şeyde, Mandalina Festivali'nde bakabiliriz belki.
Tamam.
Acıkırsak. Gökberk bizi değişik sokaklardan götürüyor. Ben ilk defa buraya girdim.
Oo, güzelmiş be. Biraz sıcak burası.
Oo, burası ne Gökberk? Kahve mi burası? Sıcak salep var.
Burası...
Gökberk şuna bak.
Evet.
Çok güzelmiş burası.
Galiba yeni yapılmış burası.
Ya da hep vardı, biz hiç buraya girmedik.
Belki de.
Tabii ki de kalenin dışında da bayağı yer var ama hissiyat olarak ben kale içini daha çok seviyorum.
Ben de özellikle şu sol tarafta A V M gibi bir yer var mesela.
Hı hı.
Orayı hiç sevmiyorum.
Aa, biz oraya girmiştik bir keresinde, hatırlıyorum.
Evet, güzel değil orası fazla. Çocuk parkı da var burada.
Orada ama şeyler var ya, hani yatlar falan geliyor ya.
Evet, onlara yönelik biraz daha.
Sanki evet.
Sol tarafta da insanlar kafede oturuyor ama ben sizin yerinizde olsam buraya gelseydim kesinlikle kalenin içinde otururdum.
Evet. <chuckles> Burada sanırım daha çok balıkçılar var.
Evet. Bakalım fiyatlar: sardalya iki yüz elli, kalamar üç yüz elli, karides üç yüz elli, midye tava iki yüz elli, ahtapot dört yüz elli, çupra ve levrek de üç yüz liraymış.
Ay evet.
Bayağı da dolmuş bu arada içerisi.
Bu arada ben de he, şey ne derler ona, hani İzmir'de şimdi Körfez çok kötü ya.
Az önce boştu. Evet.
Birazcık onun etkisinden dolayı balık yemeye korkuyorum ama burada büyük ihtimalle Sığacık'tan falan yakalıyorlardır. E, ama evet.
Yani evet, ya da yurt dışından dondurulmuş geliyormuş ya bu Asya ülkelerinden.
He. O yüzden çok emin olamıyorum. Şu dönemde en fazla palamut yiyoruz. O da hani Karadeniz'den.
He, oradan geliyor diye evet, mantıklı.
<chuckles> Hani biraz daha güveniyoruz ama.
Şöyle liman kısmını da buradan bir bakalım nasılmış.
Ay bakalım. Sanırım burada tekne turları da oluyor değil mi Gökberk?
Evet.
Aa bak sığacık tur varmış.
Bak, ölü balık varmış.
Aa. Bak Gökberk, orada günübirlik gezi ve yüzme turları varmış.
Evet, yazın gelince burada günübirlik öyle şeylere katılabiliyorsunuz.
Hı hı.
Deniz nasılmış? O kadar kötü gözükmüyor.
Sen? Onlar kuş tüyü sanki.
Ben ufak çocuk dedi, ölü balık var, ondan duydum.
<chuckles>
Şurada şöyle. Güzel. Şimdi şuradan gideceğiz. Böyle yukarı dayı dönüp Teos Antik Kent'e geçeceğiz. Değil mi Gökçe? Daha fazla gitmeyeyim ileriye.
Ha, gitmek istemedim o tarafa doğru.
E yok artık.
Tamam, tamam arkadaşlar.
Tamam. Teos Antik Kent'teyiz. Umay ağacının yanına geldik. Maynine ağacı.
Evet arkadaşlar, belki bu ağacı, e, haberlerde görmüşsünüzdür. Gerçekten çok önemli, çok güzel bir ağaç ve yanına geldiğinizde ne kadar görkemli olduğunu da yani anlıyorsunuz.
Evet, oldukça.
Şöyle hemen yanına gidelim ve dokunalım bence. Çok güzel. Sanki böyle ağacın çok güzel bir ruhu var. Böyle insana bir bilgelik <chuckles> akışı oluyormuş gibi.
Evet, bilgelik yüklüyor.
Bu zeytin ağacı Gökberk, sanırım buradaki zeytinyağının kilosu çok aşırı pahalıydı değil mi?
Evet.
Öyle hatırlıyorum.
Öyleydi.
Ama inanılmaz güzel bir ağaç ya maşallah. Çok güzel. Kocaman gövdesi var.
Muhteşem. Giriş için herhangi bir ücret ödemedik. Müze kart da kullanmadık. Kimse yoktu çünkü kapı kapalıydı, gişeler. Herkes giriyordu yan taraftan. Biz de girdik.
Hı hı.
Birazcık dolanıp zaten döneriz Gökçe.
Gideceğiz. Burada çok güzel mandalina ağaçları vardı. Aslında şu an onları arıyoruz.
Aynen, o da şu sağ tarafta ben hatırlıyorum.
Evet. Hı hı. Hatta biz o zaman geldiğimizde ben Gökberk'e şey demiştim.
Agora'ya giderken.
Şey böyle yanımızda bir daha geldiğimizde mandalina getirelim. O kadar güzel gözüküyorlar ki insanın canı çekiyor.
E, aynen. <laughs>
Evet. <chuckles> Zaten yerde böyle gezerken kabuklarına da denk gelebilirsiniz. İnsanlar koparıp yiyorlar. Bak burada bir sürü kabuklar.
Muhteşem bir atmosfer ya.
Çok güzel. İyi ki geldik ya. Vallahi insanın içine bir dinginlik geliyor.
Evet. Havamız değişti biraz.
Hı hı. Ve şey bayağı gezen var aslında ya. Çok da boş değil.
Var var, insanlar geliyor, seviyorlar burada gezmeyi.
Hı hı. Evet.
Dediğim gibi burada yaşayanlar normal girip yürüyüş yapıyor her akşam.
Aradığımız yeri bulduk. Mandalina ağaçları. Buraya gelen herkese aynı ikilem oluyor galiba. Burası birine mi ait yoksa hani etrafında hiçbir korunak yok. İnsanlar böyle göz hakkı diye birer tane alıyor. Ama biz bu sefer almayacağız. Zaten mandalina festivaline gideceğiz.
Evet.
Ay, oradan alırız. Ama değişik bir yer.
Güzel.
Burası kimin acaba?
Çok güzel bir atmosfer, muhteşem.
Hı hı. Ve biz kale içinden Teos'a gelirken o yol manzarası ne kadar güzeldi Gökberk.
Evet, bu arada yürüyerek buraya ulaşması zor.
Hı hı.
Arabayla veya taksiyle gelebilirsiniz.
Evet. Evet, özellikle sıcakta bence yürümeyin.
Evet, yürünmez yani.
Hı hı. Bayağı böyle yokuş falan çıkıyorsun.
Bayağı uzak, yokuşlu falan, uzun sürüyor.
Yol üzerinde de bir tane yine kafe gördüm ben.
Hı hı.
Güzel böyle salıncakları vardı. Belki orada da vakit geçirebilirsiniz.
Güzel.
Keyifli olur, deniz manzaralı.
O zaman devam edelim.
Hı hı.
Biz festival yerini bulamadık bir türlü. O yüzden burada da yolun kenarında durduk.
Evet.
Caner'le tanıştık. Buradan alacağız mandalina.
Evet, teşekkür ederim.
Caner nasılsın, önce iyisin?
İyiyim abi, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Biz de iyiyiz, sağ ol. Teşekkür ederiz.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Sen burada satıyorsun bunları.
Burada satıyorum abi. Petrolümüz var. Petrol tarafında da satıyorum.
Ha, orada da satıyorsun, süper.
Aynen ki biz kendi mandalinimiz. Yollara çıkıyoruz ediyoruz. O şekilde geçimimizi sağlıyoruz.
Harika. Nasıl gidiyor işler onu sorayım.
Vallahi işler biraz durgun. Mandalina fiyatları da bu sene para etmiyordu.
Hı hı.
Şimdi bu sene yine para etmeye başladı. Kilosunu elden veriyoruz.
Ha, kilosunu elliden veriyorsun.
Evet abi.
Çok az ya aslında. Hani senin için düşünüyorum.
Ya abi az da dalında yirmi beş lira mandalina.
Hı, dalında yirmi beş, bize elli liraya.
Tabii canım. Tabii burada elli lira. Herkes elli lira.
Oo.
Fiyatlar bu şekilde gidiyor.
Buranın mandalinası güzel.
Güzel abi, Seferihisar Sığacık mandalina. Kendi yerli, yerli mandalinamız. Ben de kendi Seferihisarlıyım.
Onu soracaktım, nerelisin? Buralısın sen de.
Seferihisarlıyım, buralıyım abi.
Aa, süper.
Evet abi.
Burada hayat nasıl gidiyor? Sana onu da bir sorayım. Mutlu musun? Memnun musun?
Burada hayatımız güzel, tatil yeri gibi zaten. Millet buraya geliyor. Her yer çok güzel abi.
Doğru. Süper.
Evet.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Teşekkür ederim.
İnşallah tekrar görüşürüz zaten.
İnşallah abi, teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Tamam.